Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor'da gözler hafta sonu oynanacak karşılaşmaya çevrildi. Temsilcimiz Ispartaspor 25 Şubat Pazar günü kendi saha ve seyircisi önünde Uşakspor'u konuk edecek. Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü saat 14'te çalacak. Karşılaşmayı Aksaray bölgesinden Volkan Okur yönetecek. Karşılaşmanın hazırlıklarını tamamlayan Ispartaspor'da tüm hesaplar galibiyet üzerine yapıldı. Yeşil Pembeliler Uşakspor maçından galibiyetle ayrılarak play-off hedefini sürdürmek istiyor. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu oynanacak karşılaşmalarsa şöyle. Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor İskenderun Spor, 24 Erzincan Spor Düzce Spor, Iğdır Futbol Kulübü Soma Spor, Karaman Futbol Kulübü Belediye Derince Spor, Kastamonu Spor Menemen Futbol Kulübü, Fethiye Spor Sarıyer, Isparta Spor Uşak Spor, Etimesgut Belediye Spor Aksaray Belediye Spor, İnegöl Spor Denizli Spor.